Hoş geldin. Avatar fragmanı. Başla. Bir 10 saniyesini falan izledim. Sonra dedim ki bunu videoda izlemeliyim. Zaten bu haftaya video yetiştirmem çok zor olacak. Böyle bir şeyle bu açığı kapatabilirim. Hadi başlayalım.
The Fire Nation is embarked on a dark path. And the world might never recover.
Ve ortam çok güzel gözüküyor.
The world needs the Avatar. It needs you, Aang.
Lan ne kadar epik her şey.
The Fire Nation has destroyed everything in their path.
Zuko olmuş bu arada ya.
If the world is gonna have any chance, it's gonna need Aang.
O kadar laf ettik ama olmuş yani. Oha, direkt şeydeki sahneydi o.
There goes the savior of the world.
Çizgi filmdeki.
I've chased down every hint of the Avatar. It's my destiny.
Abi Iroh'ya bak. Hepsi çok iyi olmuş lan.
I'm not someone who can stop the Fire Nation. I don't want the responsibility.
You don't have to do this alone. You have me, Katara, and a flying ball of fur. What more do you need?
<laughs> 22 Şubat çok az kaldı.
The world needs you.
Hem ne kadar uğraşmışlar yaratıklara falan.
Remember what it is we're really fighting for. The ones we love.
I'm the Avatar, and I'm gonna save the world. With my friends.
Ve Appa çok güzel gözüküyor. Bayağı güzel gözüküyor. O Bumi miydi? O jete bak. Abi çok iyi, çok iyi gözüküyor. Çok heyecanlıyım. Başa şeye bakacağım, o Bumi miydi diye bakacağım. Kaçırdım orayı. O topraklı sahnede. Oha, Bumi harbiden. King Bumi'ye bakın. İlk kez görüyoruz sanırım bunu. Daha önce hiç fotoğrafını falan paylaşmamışlardı. Bu fragman kesinlikle beni daha çok heyecanlandırdı bu dizi için ve çıktığında bir sürü video çekeceğim büyük ihtimal Avatar'la ilgili. O zamana kadar beklemede kal. Avatar'la ilgili oynatma listemdeki diğer videolara bakabilirsin. Ben hemen kaçıyorum, ders çalışacağım. Hala sınavlarım bitmedi. O yüzden bu hafta video çıkaramayacağım falan dedim videonun başında. Böyle ufak bir şey bu haftalık sana yetsin. Görüşürüz. Bay bay.